Yakından ilgilendiriyor. Bir değişikliğe daha gidildi. Milyonlarca araç sahibini yakından ilgilendiren değişikliğe gidildi. Buna göre sigorta fiyatında indirime gidilirken, sermayesi yetersiz olan sigorta şirketlerine de trafik sigortası satma sınırlaması getirildi. Sigorta şirketlerinin her ay %1,5 oranındaki fiyat artışı %0,75'e düşürüldü. Peki bu düzenlemeler ne anlama geliyor? İşte merak edilen detaylar. İSAD, İstanbul Sigorta Acenteleri Derneği Onursal Başkanı Turusan Bağcı yaptığı açıklamada sigorta şirketlerinin her ay yasal olarak sigorta fiyatına yapıkları zam oranını yarı yarıya düşürüldüğünü söyledi. Trafik sigortasında tavan fiyat uygulaması kapsamında sigorta şirketlerine her ay sigorta primlerini %1,5 oranında arttırma hakkı tanınmıştı. Bu da yıllık %18'lik artış anlamına geliyordu. Bakanlık, çıkardığı genelge ile aylık fiyat artışını %0,75'e düşürdü. Yıllık artış %9'u geçemeyecek. Haziran ayından sene sonuna kadar sigorta şirketleri, trafik sigortası fiyatlarını aylık %0,75 oranında arttırabilecek. Yeni düzenleme ile 2021 yılında ise bu oran %1'e çıkacak ve gelecek senenin başından itibaren sigortacılar, trafik sigortası fiyatlarını aylık %1 oranında arttırabilecek. İstanbul Sigorta Acenteleri Derneği Onursal Başkanı Turusan Bağcı yaptığı açıklamada, koronavirüs nedeni ile trafik sigortası ve kasko poliçelerinde 2020 Nisan ayı verilerine göre bir önceki yıl 2019 Nisan verileri karşılaştırıldığında bir aylık kaybın önemli oranlarda olduğu, Mayıs ayında ise daha da artacağı konusunda endişeliyiz. Destek olmak adına önce vadeleri bir ay uzattık, taksitlerde ise 1 ila 3 ay arası erteleme yaparak sektör olarak destek olduk, dedi. İkinci önemli düzenleme ile de sigorta şirketlerine, sermayeleri oranında trafik sigortası satıp prim toplama hakkı tanındı. Genelgeye göre Mayıs ayının başından, sene sonuna kadar geçen 8 aylık dönemde sigorta şirketlerinin trafik sigortasından topladıkları prim öz sermayelerinin 4 katını geçemeyecek. 2021 yılında ise bu oran 5 katı olarak ve şirketler sermayelerinin 5 katından fazla trafik primi üretemeyecek. Yıl içinde prim üretimi, sermayesini geçen şirketler, sigorta satışı yapamayacak, sermayesini arttırırsa satış yapma hakkı tanınacak. Peki bu düzenlemeler ne anlama geliyor? Tüketici korunacak konuyla ilgili açıklamalarda bulunan Bağcı, sermayesi düşük olan şirketler istedikleri gibi trafik sigortası satamayacak, trafik sigortasında aylık fiyat artışına sınırlama getirilmesi de koronavirüs önlemleri çerçevesinde, tüketiciyi korumaya yönelik yapıldı, dedi.